Aldım iki tane, yeter mi abi?
Öyle bir de şöyle çek.
Ömrüme çile katmışsın, beni atan.
Hani nerede aşk? Ki yok imiş gözüm, kör oldum senin yüzünden, kör oldum senin derdinden. Ben alıp demek ki yok imiş, kör oldum senin derdinden. Ben alıp
Ses prova bir iki üç.
S.
Merhaba, hoş geldiniz. Bütün, bütün herkese hoş geldin diyor. Çok iyi. Ee, e, yaylalık. Demek ki bunun içinmiş. Ez, ezelden bizim büyüklerimiz hep yaylaya taşınıyorlarmış. Sağ sığını toplamak için, davarları malları yaylaya gitmek için. Biz de buradan e, gurbette gelenler, e, şeyde göç edenler, köyde göç edenler için birbirimizi görmek için, tanışmak için, küçükler büyükleri görmek için çok iyi bir şey. Ama ben e, bunu istiyorum <clears throat> Hıdır Bey'den. E, lütfen şeyler yapalım.
Kanalizasyon yapalım köyümüze. Ee, sorsunlar. Hiçbirisinin bir kuyusu yok. Kimi dışarıda. Bazen gidiyoruz. Yollarımızın üstünde kuyu akıntıları var. Bunları, bunlar iyi bir şey değildir. Hepimize bir zararı vardır. Hepimizin yolu bir bir yolumuza düşer. Çok teşekkür ederim.
Gel. Adam kaç yere çekiyor, çekiyor. Televizyon.
S. S. Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan, Şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, enfarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim. Memleketim, memleketim. Saygıdeğer Çikhasanlar, saygıdeğer Çikhasan dostları, sevgili canlar. Memleketinize geldiniz. Avrupa'sından, Ankara'sından geldiniz. Uzaklardan, ta uzaklardan geldiniz. Memleketinize, baba toprağına, ana diyarına geldiniz. Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle hazırlanan Çikhasan Köyü Kültür ve Dayanışma Derneğimizin organize ettiği onuncu Yaz Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birlik ve beraberliğimizin timsali olan bugün de bizleri yalnız bırakmayan bütün dostlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Çorum Kültür ve Turizm Müdürlüğü personellerinden Zeki Kaya ve Adem Akçay şenliğimizi izlemek üzere aramızda bulunuyorlar. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Şenliğimizin organize edilmesinde bizlerden gerek maddi gerekse manevi desteğini esirgemeyen dostlarımız, başta Can Yapı Dekorasyon sahibi Hüseyin Gömleksiz, Canlar Erenler Kuyumculuk sahibi Saim Topgül, Kösedağ Emlak sahibi Hasan Kızıltepe, Beko yetkili satıcısı Ali Özgür Ispanak, Doğan Çiçekçilik sahibi Erdoğan Öztürk, Konur Ses sahibi Bahri Göktürk, Olgun Et sahibi Hüseyin Bek ve Emektar Enstrüman sahibi Gürcan Emektar'a sonsuz sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Coşkulu bir alkışla arkadaşlarımıza, dostlarımıza yaylalıktan selamlarımızı gönderiyoruz. Öncelikli olarak şenlik programını arz ediyorum. Bir, açılış. İki, köy muhtarının konuşması. Üç, dernek başkanının konuşması. Dört, müzikli eğlenceler. Beş, hediye çekilişleri ve kapanış. Öncelikli olarak açılış konuşmasını yapmak üzere köyümüz muhtarı Sayın Ali Karataş'ı sahneye davet ediyorum. Arz ederim. Yaylalığı inletelim bugün.
Sayın misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ayağınıza sağlık. Şenliğimizin devam etmesini istiyorum.
Alkışlarınızla. Evet, bugünün hazırlanmasında hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan başta dernek başkanımız Sayın Hıdır Karataş'a ve dernek yönetim kurulu üyeleri İsmail Kundukan, Niyazi Karabiber, Niyazi Yıldırım ve Deniz Karabiber'e saygılarımızı sunuyoruz. Çikhasan Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu adına selamlama konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Hıdır Karataş'ı mikrofona davet ediyorum.
Biraz motivasyona ihtiyacımız var sanıyorum ve kendimizi gösterelim.
Ya bravo Sezgin Hocam, vallahi beni ağlattın ya lan.
Evet, başkanımız sahneyi tavaf etti. Kendine tekrar bir coşkulu şekilde alkışlarla desteğimizi sunalım.
Değerli misafirler, Çikhasan köy halkı, köy muhtarları, dernek başkanları, sayın vakıf başkanları, derneğimizin organize ettiği Kültür ve Dayanışma onuncu Yaş Şenliklerine hoş geldiniz. Derneğimizin yönetim kurulu üyelerine her sene katkı sağlayan tüm sponsorlarımız, başta köylülerimizi yürekten teşekkür ederim. <clears throat> İki sene bize Kültür ve Turizm Bakanlığı'na proje hazırlayan değerli üyemiz Hayatiye Serin'e yönetim adına saygılarımı sunarım. Önceki yıllarda <clears throat> destek olan tüm sponsorlarımıza bu seneki şenliğimize ana sponsorluk üstlenen Can Yapı Dekorasyon sahibi iş adamı Hüseyin Gömlek size önümüzdeki yıllarda <clears throat> başarılı olmasını dilerim. <clears throat> Şenlik afişimizde bulunan Halis Durukaya, Canlar Erenler Kuyumculuk ve Mobilya'ya, Olgunet, Köseda Emlak, Konur Ev sahibi, sahibi Bahri Göktürk'e, Beko Ayça Mobilya'ya, Doğan Çiçekçilik sponsorlarımıza katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunarım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın maddi katkılarına köy ve dernek adına saygı ve sevgilerimi sunarım. Biz yönetim olarak beş yıl önce Ankara'da derneğimizin fes durumundan aldık. Ayakta tutmayı başardık. Aslında büyük hayallerle geldik. Ankara'dan, Avrupa'dan tam destek alamadık. Dernekçilikte güven ve destek çok önemli. Birlik, beraberlik olmadıkça iş yapmak, başarılı olmak, hedefe ulaşmak, derneği ayakta tutmak olmuyor yani. Bundan sonraki yıllarda inşallah daha iyi yönetim ve başka ina- geleceğine inanıyorum. Aydınlık günlere umutlu bakarak sizleri nice şenliklere selamlıyor, iyi eğlenceler diliyorum. Kusuruma bakmayın, heyecan var biraz. Sayın bizim sunucumuz Sezgin Hocam beni biraz duygulandırdı. Yani teşekkür ederim kendisine.
Evet, başkanımıza coşkulu bir alkışla tekrar desteklerimizi sunuyoruz.
Evet, öncelikli olarak bir özür borçluyuz sanıyorum. Elde olmayan sebeplerden ötürü şenliğimiz biraz gecikti. Ee, şenlik programı yaklaşık olarak on civarında başlaması planlanmıştı. Ancak dediğim gibi elde olmayan sebeplerden bir takım gecikmeler meydana geldi. Bu gecikmelerden ötürü öncelikli olarak bütün konuklarımızdan özür diliyoruz. Sanatçılarımız meydanı ısıtmak için hazırdır diye umuyorum. Ancak sanatçılarımızı göremiyorum. Sanatçılarımızı hazırlıklarını tamamlamak üzere sahneye bekliyoruz. Acil şekilde. Sanatçılarımız hazırlanırken tüm konuklarımızı önce bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nı okumak üzere lütfen ayağa davet ediyorum. Türk ve tüm büyüklerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı. Teşekkür ediyorum. De elde olmayan sebepten bir sıkıntı yaşadık. Birazcık gecikme oldu. Şimdi sana sanatçılarımız Rıza Taş ve Ercan Aygün sizlerle.
Daha çıkman olur yolum üstüne. Beni dert sahibi yapsın yeter o yeter. Evimden yuvamdan beni eyledi gavur. El aleme düşman etsin yeter o yeter. Hay. Yeter kız yeter aman. Evimden yuvamdan beni eyledi ölem ölem ölem. El aleme düşman etsin yeter o yeter. Hayal hayal. Ah yeter kız yeter aman. Hasan Ali neyde neyde Ali Pınar'ım, orada görmüştüm öyle o nazlı yar yar.
Yarın ayrılık var neydem gavur gel öpem bari. Bırak şu yalanı zalim zalim zalim, yeter o yeter hayır. Yeter kız yeter aman. Yarın ayrılık var da neydem neydem gel öpem bari. Ölem ölem. Bırak şu yalanı hayın hayın, yeter o yeter. Ah yeter kız yeter. Seni sevdiğime pişman esirme, gider bir hoyrasa gönül bağlarım. Deste deste resimleri sırmaya, gider bir deliye gönül bağlarım, haberin olsun. Deste deste resimleri sırmaya, gider bir çirkine gönül bağlarım, haberin olsun. Ne kadar cahilsin sana güvendim, hata benden sen özür dilerim. Gönül defterinden adı silerim yar, gider bir çirkine gönül bağlarım, haberin olsun. Gider bir deliye gönül bağlarım yar, gider çirkinlere gönül bağlarım. Ula haberin olsun aman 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 aman.
Dam üstünde uzun uzun bacalar aman aman ah aman aman. Bizim elden uzun olur geceler ölem aman aman aman. Zalim eller aman aman. Sıladaki yeri gönül gönül arzular aman aman ah aman. Yazam arzu hali yara bildirir ölem aman aman. Zalim eller aman aman. Yazam arzu hali yara bildirir ölem aman aman aman. Zalim eller aman aman. Yola gel güzelim yola, kulların boynuma dola. Yola gel güzelim yola, kulların boynuma dola. Dilersen canımı dile, bu can kurban olsun sana. Yolcum dıloy dıloy, hancım dıloy dıloy, elcim dıloy dıloy, gülcüm ah dıloy dıloy. Dilersen canımı dile, rıza kurban olsun sana. Yolcum dıloy dıloy, hancım dıloy dıloy, elcim dıloy dıloy, gülcüm ah dıloy dıloy.